Kitap Dünyası devam ederken bugün bir başka konuğumuz daha var. Sayın Ahmet Tevfik Ceritoğlu ile birlikte olacağız ve tabii ki edebiyatı konuşacağız. Efendim her şeyden önce programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, iyiyim. Ben nazik davetinizden dolayı da teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz. Edebiyatı konuşacağız dedik ama biz biliyoruz ki sizin asıl mesleğinizin edebiyatla hiçbir alakası yok. Kimyagersiniz bildiğimiz kadarıyla, değil mi?
Evet, kimyagerim. Satış yöneticiliği yapıyorum yıllardır.
Hı hı. Mekanik zeka gerektiren şeyler aslında bildiğimiz kadarıyla bunlar ama edebiyat tamamen farklı bir kulvar.
Evet,
Nasıl başladı peki efendim?
evet farklı. Öncelikle sanatla, yani bugüne kadar yaptığım işten dolayı yönetici olduğum için sanata pek zaman yokmuş gibi görüyordum.
Hı hı.
Fakat bir gün dediler ki bir bayi toplantısında ne yapacaksın sen dediler. Ya bu sefer ben hiç teknik konularla ilgili bir sunum yapmayacağım. Gala gecesinde
Hı hı.
bir stand-up yapacağım dedim ve oturdum. Arkadaşlarım bana anlattığı satış anekdotlarını, şakalarını bir oyuna çevirip onu sundum.
Hı hı.
Bunu yapınca çok alkış alınca ve çok da ilgi görünce Ankara'ya döndüğümde Antalya'dan dedim ki ya ben o zaman madem çok iyi konuşuyorum bunu nasıl ilerletebilirim, nasıl değerlendirebilirim diye gittim spikerlik ve sunuculuk kursuna yazıldım ama orada çok değerli insanlarla karşılaştım.
Nasıl değerlendirebilirim belki başka bir alanda? Evet, evet.
Ejder Akışık olsun, Mustafa Atak olsun, Cem Emulder olsun.
Hı hı.
Onlarla birlikte olmak, Cemile Kutgün olsun, onlarla birlikte olmak dünyamı değiştirdi. Çünkü sürekli okuyorduk ve sürekli bir değerlendirme ve okuduklarımızın üzerinden eleştirmeler vardı.
Hı hı.
Ve tabii o zaman ya bu iş iyi gidiyor deyip sonra tiyatroya sardım. Tabii tiyatroyla da ilgilenmeye başladım.
Hı hı.
Şan dersleri alıp ondan sonra drama dersleri alıp bir tiyatro grubu kurduk.
Hı hı.
Gene orada da yönetici arkadaşlarım, amatör bir grup, hep yönetici.
Amatör bir grup değil mi? Evet.
Zaten ODTÜ mezunuyum ve orada ODTÜ Mezunlar Derneği'nde açılan bir şeydi, kurstu ve herkes işte bankacılar, ondan sonra Devletin belirli noktalarında olan arkadaşlarım hepsi bir araya geldik ve çok başarılı oyunlar çıktı.
Hı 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 hı. Hı.
Sonra tabii bu arada da bir takım şeyleri yazmaya da başladım.
Yavaş yavaş alevlenmeye başladı o zaman.
Evet, alevlenmeye başladı ve yazmaya başladım.
Peki.
En iyi bu sefer hani, tamam ama bu nereden başlayayım yazmaya?
Hı hı.
Şiirler yazıyordum ki onları biriktirmiştim. Onları hatta kendi bir web sayfam var. O web sayfamda yayınlıyorum. Ondan sonra kişisel gelişim üzerine NLP kursları aldım. Designer seviyesine geldim.
Siz ama her alana bir şekilde girmişsiniz anladığım kadarıyla.
<laughs> Evet, yani hobi, yani bir şey değerlendirmem gerektiğini anladım aslında.
Evet. Hı hı.
Biraz hani kendine yolculuk gibi görüyorum bunu.
Çok güzel ama evet.
Kendime yolculuk gibi görüyorum. O yüzden orada da bu sefer kişisel gelişimle ilgili yazılar yazmaya başladım. Tabii onun için okumak gerekiyordu, okumalar yapmak gerekiyordu.
Hı hı.
Bir gün yazı çizi atölyesi açıldı. O zaman gittim oraya. Orada Pınar diye bir arkadaşla tanıştım. O da sigortacıydı üstelik ve çok iyi yazıları vardı.
Hı hı.
Böyle bir şey açılıyor, buna benzer daha farklı çizgisi diye. O tarafa yönlendim.
Böylece şu güne, içinde bulunduğumuz güne geldik.
Ve böylelikle yazıya bugüne geldik.
<laughs> Peki şimdi o kadar farklı, o kadar değerli isimlerden bahsettiniz ki az evvel ister istemez benim zihnimde şöyle bir tabloda canlandı tabii ki.
<laughs>
Size bir anlamda yön veren, yönlendiren, o farklı dünyayı, o farklı vizyonu sizlere sunan insanlara ihtiyaç var mı acaba hayatta? En azından yazım dünyasına girebilmek için.
Elbette var. Aslında onu gördüm. Yani o insanlarla tanıştığımda onlarla aramızda çok uçurumlar olduğunu düşünürdüm.
Hı hı.
Ve çok heyecanlanırdım. Yani belki onları böyle çok yüksek bir noktaya koyuyordum.
Hı hı.
Fakat onlarla sohbet etmeye başladığımda sizin benim gibi bir insan olduklarını <laughs> gördüm.
Bir Beni Adem'le karşılaştım.
Evet, onlarla karşılaştım ve hakikaten de paylaşmaya hazır. Hani neleri yanlış değil de neleri doğru yapmam gerek olan şeyleri bir sefer yönlendirmeye çalıştılar.
Hı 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 hı.
O yüzden çok değerli isimler.
Evet. Şimdi son dönemlerde hem o isimlerin değeri var, elbette ki tamamen katılıyorum, hem de yazım atölyeleri hakikaten çok revaçta diye tahmin ediyorum ben ve hakikaten bu tür atölyelere giden, oralara katılan kişilerin de çok büyük ilerlemeler kat ettiklerine birebir şahit olduğumda oldu. Sizde nasıl bir avantaj, nasıl bir pozitiflik sağladı bu olay?
Çok güzel bir soru. Benim de aklımda hep şöyledir. Ya, atölyeye giren işte yazar değil ama atölyeye girdi çıktı yazar mı oldu? Hayır, yani böyle bir şey söz konusu değil. Tabii hem yeteneğiniz olacak hem de aynı zamanda da yazıyor olmanız gerekecek.
Tabii, tabii.
Bir birikiminiz Yaşamdan bir birikiminiz olması gerek. Bir de tabii genç arkadaşlarım için de bir cesaretlendirici, yani o hani o uçurumun olmadığını, o insanlarla, çünkü bir bakıyorsunuz karşınıza Firuzan Hanım geliyor ve sizinle konuşmaya başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Aman Tanrım diyorsunuz yani.
Şok bir an, hem heyecanlı değil mi?
Evet, çok heyecanlı.
Keyifli bir an.
O yüzden oradaki süreç hem sizi aslında çok önemli olduğu için altını çizmek istiyorum. Okumayı öğretiyorlar. Yani öncelik çünkü okumayı bilmeliyiz ki ondan sonra yazma arkasından geliyor.
Çok güzel. Tabii.
Ben oradaki eksikliğimizi, yani ben bakma kendi adıma söyleyeyim, diğer arkadaşlarımın adına değil, ama ben eksiktim. Yani okuma konusunda kendimi ne okuyacağımı çok bilmiyormuşum, çok dağınıkmışım.
Hı hı. Hı hı.
Atölyeyle beraber neleri oldu.
Bir yönlendirme oldu o zaman. Peki şimdi tabii okuma konusu bizim programımız için en önemli mihenk taşlarından birisi. Bu konuda elbette ki konuşmak isterim izninizle. Şimdi gençlerimiz özellikle elbette ki yazım hayatına girmeye çok hevesli olabiliyorlar. Ama bunların sizin söylediğiniz gibi okuma devresinden geçmeleri, ondan sonra süzme olayından sonra yazmaya başlamaları taraftarıyım ben. Sizden de öyle bir teşvik aldım sanki az önceki sözlerinizden, değil mi? Büyük bir tetikleyici özelliği var okumanın.
Kesinlikle, çünkü yani yazıyorsunuz, yani yazdığınızda aklınıza ne geliyorsa yazıyorsunuz, fakat okumalar yaptığınızda bir öykü, ben mesela çok ilginç gelebilir, yazdığım şiirlerin hepsinin bir kıpkısa öykü olduğunu gördüm. Ve bütün şiirlerin birçoğunu kaldırdım ortadan. Ve onları şimdi öyküye çevirip dosyalama hazırlıyorum. Yani bir kitaba doğru giden bir yolculuk içerisindeyim.
İçerisindesiniz. Şimdi tabii bizim bu bölümümüzün <laughs> en önemli noktası da bu zaten. Evet, kitap çıkartma aşaması Türkiye'de çok büyük bir sancı diyebiliyorum ben. Hele de ilk kitabınız çıkacaksa, değil mi? Çok farklı mücadelelere girmeniz gerekebiliyor. Şu ana kadar bir kitabınız yok.
Yok.
İlk aşamadasınız.
Evet.
Peki korkutuyor mu bu olay sizi? Nerelere başvuracağınızı biliyor musunuz? Hangi yollardan gideceğinizi biliyor musunuz?
Evet. <laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum. Yani hocalarıma da danışıyorum. İşte hani hocalarım hep belirli bir işte kitabı hazırlayacaksın, dosyayı hazırlayacaksın, kitabı evine vereceksin diyorlar. Sonra bugün Facebook'ta hatta bir şey paylaştım. Dedim ki ya bütün tanıştığım ve kısa sürede önce birlikte olduğum, atölyelerde birlikte olduğum birkaç arkadaşın kitabı oldu.
Hı hı.
Şimdi ben dedim ben kitapsızım. <laughs> Niye? Çünkü <laughs> yok dedim. Ya ne kadar çabuk çıkarttılar kitaplarını dedim.
Hı hı.
Onlara soruyorum nasıl bir yol izlediniz diye. Hocalarımın anlattığı yolla onların anlattığı yol çok farklı.
Evet.
İzledikleri yol farklı.
O yüzden bilmiyorum gerçekten.
Evet, bu konuda biz önümüzdeki günlerde yine bir yayın evi sahibini ağırlayacağız ve detaylı bilgi de alacağız.
<laughs>
<laughs> Umarım ki siz de o anda bir şekilde izleyebilecek imkanda olursunuz. Ve müsaade ederseniz sizin sayenizde bir cümle, bir müjde vermek istiyorum izleyicilerimize. Efendim şöyle ki biz Bence Kitap Yayınları ile konuştuk ve kendisinden bir söz aldık. Bizim Genç Yazarlar bölümümüze katılan konuklarımız arasından kendisi, elbette ki bütün eserler çok kıymetli ancak kendisi bir seçim yapacak ve o kitabı basacak. O yazarımızın eserlerini bir kitap haline getirecek. Bunu da söyledikten sonra şu dakikaya gelmek istiyorum ben. Çok fazla kitap var okunacak elbette ki. Ama sizin gittiğiniz yazım atölyesinde bildiğim kadarıyla yönlendirmeler de yapılıyor. Hangi kitapları okumanız gerektiği söyleniyor ve belki de sonrasında bir konuşma, o kitap üzerine tartışma ortamı da yaratılabiliyor. Doğru mudur?
Doğru. Tabii bizimki yaratıcı yazarlık atölyesi olduğu için hocalarımın çoğunluğu da hem roman yazmışlar hem de ağırlıklı olarak öykü yazmışlar.
Evet.
O yüzden seçtikleri öyküler var. Mesela benim hemen ilk aklıma gelen ve hani onları okuduğum zaman inanın duvara vurmuş gibi oluyorum. Yani bu nasıl yazılmış dediğim şeyler Gogol'dan Palto'yu okuduğumda,
Hı hı hı. Hı
Raymond Carver'dan işte babamın canını alan üç şey diye bir öykü var.
hı. Hı.
Ki o öyküde bir gölde balıkların bir hareketi anlatılıyor. Ben şeye gittiğim zaman, Urfa'ya gittiğimde o balıklı havuza baktığımda o balıkların hareketini ben nasıl anlatırım diye çok düşünmüştüm yıllarca.
Hı hı, evet. Hı hı.
Orada onu nasıl anlattığını, nasıl ifade et gördüm.
O betimlemeyi gördüm diyorsunuz. Evet.
O yüzden Ferit Edgü'nün kitaplarını mutlak hani eğer öykü yazmak istiyorsa arkadaşlarım, özellikle yazma eylemi başucu kitabı olarak kalabilir kendilerinde.
Hı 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 hı.
Murathan Mungan deyip demeden geçemeyeceğim. Eğer kıpkısa öyküler yazmak istiyorlarsa ki yine benim hem ben ona koçum diyorum, aynı zamanda Gamze Güller olsun, Tarhan <laughs> evet, Tarhan Gürhan hocamın kıpkısa öyküleri benim önümü çok açtı ve beni çok motive etti.
Hı hı. Şu anda da bizi izlemekte, hemen yanı başımızda. <laughs>
Hatta kıpkısa öykülerle ilgili yani ilk kitabımın o olmasını çok istiyorum.
İstiyorsunuz. Şimdi tabii öykücülük dendiği zaman burada bir duralım derim ben. Çünkü sizin sözlerinizden sanki öykücülüğe biraz daha yakın olduğunuzu hissediyoruz ister istemez, değil mi?
<laughs>
Romandansa, şiirdense sanki öykücülük şöyle kendini öne çıkartmış gibi gördük biz.
Evet, oymuş dedim.
Oymuş dediniz.
<laughs>
Peki neden öykücülük sizin nazarınızda bu kadar ön plana geçmeye başardı?
Biraz önce belki bir ipucu verdim. Hani şiir çok kısa kendimi, hani bazı şeyleri çok kısa, az kelime kullanarak çok şeyi anlatma hevesim vardı.
Hı hı.
O şiirlerin de kısa öykü olduğunu görünce, yani bu atölyede bunları eğitimini alınca, ya onları o şekilde ayıklayınca dedim ben öykücü olmalıyım dedim.
Hı hı hı. Pekala, son bir soru daha sormak istiyorum size. Tabii ki şu an kitap serüveniniz başlamak üzere ama genç yazarlarımız var. Özellikle internet üzerinden yazmaya çalışan, farklı antolojilerde kendisini dile getirmeye gayret eden gençler var.
Evet.
Şöyle küçük tavsiyeler alabilir miyiz onlara? Belki onlar da atölyelere gitmeli. Ne diyorsunuz bu konuda?
Evet, atölyeler önemli. Yani altını yine çizmiştim. Okumak ve okuduğunu nasıl değerlendireceği, hangi yönlerde onların üzerine hangi öykülerle devam edeceği çok önemli. O yüzden bu tür atölyelerde çok öyle bir şeyle karşılaşacaklar ki belki de hayran oldukları, izledikleri, takip ettikleri yazarın karşılarına geldiklerini görecekler.
Hı hı. Hı hı.
Ve onları bir model olarak görecekler. Önceleri belki biraz hani taklit ediliyor gibi gelir yazdıkları. Bununla birlikte kendi tarzlarını oturtacaklarına inanıyorum.
Ama çok güzel cevherler de var değil mi gençler arasında? Ben internette sanki yakalıyor gibiyim. Sanki fırsata ihtiyaçları var gibi.
Yani öykü günlerinde o genç arkadaşlarımı, hatta romanları olan genç arkadaşlarımı, hani şimdi genç öykücüler farklı tabii, ben yaş olarak baktığımda
Ama edebiyatta genç olmayı söylüyoruz.
evet genç olmayı söylüyoruz, evet. Ama <laughs> yaşı gerçekten genç olup öyle yol almış arkadaşlarım var ki onlara gıpta ediyorum.
Hı.
Ve önleri çok açık.
Diyorsunuz. Peki, çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok keyifli bir söyleşi oldu bizim için de.
Ben teşekkür ediyorum.
Kitabınız çıktıktan sonra da sizi tekrar burada ağırlamak istiyoruz. Olur mu?
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.